Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol şanslar, iyi akşamlar. Kocaeli'de çok zor bir program var. Bunun altını çiziyorum. Bu programın para vereceğini düşünüyorum. Yani bu benim fikrim. Bakalım. İki tane alternatif banko vereceğim. Bir tane de banko vereceğim. Çok ters önde atlarım olacak. Yani şans yanımızda olsun. Tekrardan yani şans, ille ki şans yanımızda olsun yani. Birinci ayakta başlayacağım. 11 numaralı Yılmaz Er'le başlayacağım. Kesinlikle bu grubun atı değil. Kesinlikle. Bunun altını çiziyorum. Yani Yılmaz Er'den bugün olmazsa bir dahaki yarış. Kesinlikle takip listesinize alın. 11 numara Yılmaz Er. 10 numara Şapsı. Bu atın kesinlikle son iki çim yarışını ölçü almıyorum. Bu atı da Kocaeli'de takip edin. Önde olacaktır. 8 numaralı King Leonidas. 1 numaralı Açık Ara. 6 numaralı Dark Room son uzun mesafe yarışında kesinlikle ölçü almıyorum. Dark Room Kocaeli'de iyi koşacaktır. 4 numaralı Baba Sadık, son olarak da 9 numaralı Kral Midas diyorum. Burada sıralama verecek olsam 11, 10, 8, 7, 1, 6, 4, 9. Yani toplamda 8 at oldu dostlar. 4 at bıraktık. Yani ilk ayak zor başlıyor. Yani bazılarına göre mesela ilk ayak zor başlamıyor olabilir. Yani Dark Boom yazarsın, Baba Sadık yazarsın, geçersin. Ama ben yani kalite hastalığı var bende. Kesinlikle kaliteli atları böyle maiden yarışlarda atlamam. En geri geleceğini bilsem ben burada 11 numara Yılmazer ve 10 numara Şapsı yazarım. Yani bende o öyle bir uyu var. Yani buranın en kaliteli ismi 11 Von. Yani kalitesi. Atlar kötü koştu. İlk yarışında Yılmazer kötü koştu. Şapsı da son iki çim yarışında kötü koştu. Ama bence grubun en kaliteli isimleri. Altıgen ikinci ayında dostlar bu yarışta 5 numaralı Güçlü Kam alternatif banko oynayacağım. Aradan sonraki yarışını çok beğendim. 61 kiloydu. Ekürüsüne fedailik yaptı. Yarışı süratlendirdi. Süratlenen atı kovaladı. 800'lerde geldi, liderliği aldı. 2-3 boy yaptı. Ondan sonra son metrelerde aranın verdiği etkilen bence durdu. Bugün Güçlü Kan çok çok iyi koşacaktır. Yani oyun küçük oynayan arkadaşlar Güçlü Kan'ı tek atsın. Büyütmek isteyen arkadaşlar için 10 numaralı Özelberk, 2 numaralı Obir Reis, 4 numaralı Fadik. Fadik unutturdu kendisini dostlar. Kesinlikle bu atı dikkate alın. Yani unutturduğu zaman yarış yapıyor zaten. Hiçbir zaman arka arkaya iyi yarışını göremezsiniz bu atın. Sonrasında 3 numaralı Ünal Amca, 12 numaralı Bir Ömür, 13 numaralı Ozanoğlu, son olarak da 8 numaralı Cesur Mirza diyorum Ekürlerden. Şimdi bu yaşta sıralama verecek olsam 5 çok önde. 10, 2, 4, 3, 12, 13, 8. Altıgen 3. Yani dostlar burada 4 numaralı John Wick'le başlayacağım. Ve ben çok önde tutuyorum bu atı. Çok önde tutuyorum. Kazanmasını bekliyorum. Yani orijin itibariyle Kocaeli de çok iyi koşacaktır. İkinci kulvar Mehmet Salih Çelik de son yani galobunu yaptırmış bu ata. Bence ata bir güven var.
Kendi de biniyor. İkinci kulvar eğer ki Kocaeli'de ikinci kulvar avantajdır. Birinci, ikinci kulvar avantajdır. İyi çıkış yaparsan. İyi çıkış yapıp ikinci kulvarı kaybetmezse düzlükte bariyer dibini arttırıp ben bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Ufak ufak oynayan arkadaşlara banko öneriyorum. Büyütmek isteyen arkadaşlara. 7 numara King of İstanbul son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. İstanbul Sentetik'te Anafartalar koşusunu bugün bu kiloya iyi koşacaktır Nevzat Avcı ile 6 numaralı Sherman. Bu atı bu yarış dahil takip edin. Bilhassa Kocaeli'de. Sherman bizim takip atımız. Ve son olarak da 5 numara Kumru diyorum. Kumru dostlar bu yarış eğer dişi yarış olsaydı, dişilerin koştuğu bir yarış olsa Kumru'yu banko verecektim. Yani Kumru'yu yani bu yarışta olur ama bir dahaki yarış dişilerle koşarsa banko yazın. 4 çok çok önde. 7, 6, 5. 6 ganyan 4. ayında 1 numara Globel'le banko. Şimdi dostlar Globel'le Ege derbisi bence gereksizdi. Sahipleri açısından söylüyorum. Yani bu at Ege derbisini kazanabilecek bir potansiyelde değildi. Ama koştular, atı bozdular. Şimdi düzeltmeye çalışıyorlar. Yani iyi giden atı bozdular. Şimdi düzeltmeye çalışıyorlar. Yani 1-2, 1-2, 1-2 yaptılar. Ege derbisinde 8 yaptılar. Sonrasında aradan sonra bir kısa yarış gösterdiler. 4 sonra da çimde bir yarış gösterdiler. Yani iyileştirmeye çalışıyorlar. İyi giden atı bozuyorlar. Ondan sonra iyileştirmeye çalışıyorlar. Bence bu grubun bu mesafede atı değil. Ben onun yanına at önermeyeceğim. Yani bu yarışta çıktığı gibi potalamasını bekliyorum. 6 ve 5. ayında dostlar bu yarışta yani burada 3 numara Aslanhan'la başlayacağım. Bu orijin Kocaeli'de çok koşar. Bu orijin. Winner Walzer orijin bence Kocaeli'de çok iyi koşar. Bu ata dikkat çekiyorum. 10 numara Speed Time son yarışını 3-4 boş startta kaldı. Aradan sonraki yarışıydı. 6.lığı bence muazzam. Bu yarışı dahil takip edelim bu atı. 9 numaralı Mert Ali Bey kesinlikle Kocaeli kumunda çok iyi koşacaktır. Onu da bu yarışta dahil takip edelim. 2 numaralı Power of An. Sonrasında 4 numara D'Artagnan bir türlü meydandan çıkamadı. 1 numara Alperen Bey Doğu yarışlarını ölçü almıyorum. Kesinlikle Kocaeli'de iyi koşacaktır. 11 numaralı Trust Aeneas ve son olarak da 8 numaralı Masterchef. Masterchef dostlar aradan sonraki yarışını hiç beğenmedim. Satılmış at. Özgür Demir almış. Bu ağır bazı atları düzeltti. Kurtellerden at alıyordu. Bu sefer başka bir ağırdan almış. Buğdaycı ağırıydı galiba Masterchef ağrı. Yani bu at çok kaliteli bir at ama demek ki sıkıntılar var sattıklarına göre. Yani bu ata da dikkat çekiyorum. Bu yarışta takip edelim. Yani küçük oynayanlar için 3, 10, 9, 2, 4. Büyük oynayanlar için 1, 11, 8'i de ilave edebiliriz burada. Sıralama verecek 3, 10, 9, 2, 4, 1, 11, 8. Altıgen son ayında dostlar 15 numaralı Ceylan Han'la başlayacağım. Eğer bir yarışta aradan sonra bir yarış gördü. Bir yarış daha görmüş olsa onu banko önerecektim. Yani Kocaeli'de nasıl koşacağını çok merak ediyorum. İyi de koşabilir, kötü de koşabilir. Arası yok. Yani bir yarış mesela bir yarış gördü İstanbul'da. Bir yarışta Kocaeli'de mesela ya da Bursa'da görmüş olsaydı bu yarış banko önerecektim. Ama şimdi 9 numaralı Mabeyn. Mabeyn son yarışı kesinlikle ölçü almıyorum. Kocaeli kumunda iyi koşacaktır. 5 numaralı Fırtınalı Deniz önde boş bırakırlarsa yarışı kazanır. 7 numaralı Karaçulha. Bu ata dikkat çekiyorum. Yani hep iyi işlerle yarışa katılıyor. Ama kesinlikle iyi koşamadı son yarışlarını. Bugün Kocaeli'de çok ters koşabilir. 1 numaralı Dalgalı Yele. O da Kocaeli pistini çok seviyor. 2 numaralı Çağlayan Şelale ve son olarak da 10 numaralı Orman Esintisi diyorum. Yani bu yarışta sıralama verecek olursam 15, 9, 5, 7, 1, 2, 10. Şimdi dostlar genel anlamda büyük bir program, büyük bir şey yani kurgu ama sıralama var. İki tane alternatif banko var. Bir tane banko var. Hani bunu her bütçeye göre ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Öncelik kendi tuttuğunuz atlar yalnız. Bol şanslar. İyi akşamlar.